Eğer evcil hayvan olan bir insansanız bu küçük sevimli hayvanların hayatımıza nasıl bir neşe getirebileceğini biliyorsunuzdur. İster kedi, ister köpek olsun hepimiz evcil hayvanlarımızı seviyoruz. Bununla birlikte evcil hayvanınız şu anda ne kadar sevimli olursa olsun eskiden çok daha sevimli olduğunu kabul edersiniz. Yavru hayvanların melek gibi gözleri ve yumuşak tüyleri dünyanın en sevimli şeyidir. Bu sadece yavru kedi ve köpeklerle sınırlı da değil. Bugün yaşayan en şirin yavru hayvanlara bakacağız. Tanuki. Tanuki, batıda rakun köpeği olarak bilinen bir Japon köpeği türüdür. Bu inanılmaz derecede sevimli hayvan hakkında çoğumuzun tek bildiği Mario'daki devasa testislere sahip hileci bir tanrı olduğudur. Ancak Mario oyununun sizi aldatmasına izin vermeyin. Tanukiler kalbinizi eritebilen inanılmaz derecede sevimli hayvanlardır. Yetişkin tanukiler elbette sevimlidir. Ancak bebek tanukiler tamamen farklı bir seviyededir. İnsanlar tanukilere rakun köpeği dese de rakunlarla uzaktan yakından ilgileri yoktur. Rakunlardan ziyade tilkiler ve kurtlarla daha yakından ilişkilidirler. Rakunlardan farklı olarak tanukiler aile konusunda çok titizdir ve bu onları daha da sevimli kılar. Genellikle tek eşli yaşarlar ve yalnız yaşayan bir tanuki bulmak çok tuhaftır. Ne yazık ki çoğunlukla kentsel alanlara taşınmış olsalar ve şu anda kedi maması yiyor olsalar da vahşi yaşam uzmanları tanukilerin evcil hayvan olarak tutulmasını önermiyor. Cüce geyikgiller. Cüce geyikgiller bir geyiğin zarafetini bir farenin boyutuyla karıştırdığınızda elde ettiğiniz şeydir. Bu hayvana fare geyiği de denir. Temelde küçük, ince yapılı tırnaklı bir memelidir. Yavru cüce geyikgiller bu dünyadaki en sevimli yaratıklardan bazılarıdır. Onları sevmek için muhtemelen birçok şeyi göze alırsınız. Bu hayvanlar Afrika, Hindistan ve Güneydoğu Asya'nın daha sıcak bölgelerinde bulunur. Normal geyikler gibi utangaçtırlar ve çoğunlukla sadece akşamları ve geceleri aktiftirler. Cüce geyikgiller genellikle yaklaşık 30 santim uzunluğundadır ve beyaz çizgili kırmızımsı kahverengi bir kürkleri vardır. Erkek cüce geyikgillerin boynuzları yoktur. Bunun yerine çok sevimli minik dişlere sahiptir. Cüce geyikgillerin geyik veya farelere çok benzemesine rağmen her iki hayvanla da yakından ilişkili olmadığını bilmelisiniz. Peki hangi hayvanla yakından ilişkilidirler? Aslında hiçbiriyle. Cüce geyikgiller kendi başına bir türdür ve bir tür geyik veya fare değildir. Harris antilop sincabı. Bu Harris antilop sincabı, Kuzeybatı Meksika ve Güneybatı Amerika Birleşik Devletleri'nin sıcak çöl iklimlerinde bulunur ve muhtemelen görebileceğiniz en sevimli sincap türüdür. Sincap, donuk ama egzotik bir gri rengi ve güneşte kendini örtmek için sıklıkla kullandığı gür bir kuyruğa sahiptir. Yavru Harris antilopları ebeveynlerinden bile daha sevimlidir. Ne yazık ki gün ortasında oraya buraya koşuştukları için birini yakalayıp sevmek çok zordur. Genellikle zamanlarının çoğunu yiyecek toplamak için güneşte geçirirler ve bunu vücutları maksimum sıcaklığa ulaşana kadar yaparlar.
Bundan sonra sıcaklıkları düşene kadar gölgede dinlenirler ve tekrar aynı şeyleri tekrarlarlar. Normal sincaplar gibi kaktüs tohumları, kaynana dili ve çolla kaktüsü gibi çeşitli çöl bitkileriyle beslenir. Ayrıca böcek, fasulye ve hatta isterlerse fare bile yerler. Serval. Bu sevimli küçük varlığın yüzüne bir kez bile bakınca onu öpücüklere boğmak istemiyor musunuz? Serval kedilerine zürafa kedisi denir. Bu isim uzun boyunlarından gelir. Serval kedilerinin tek tanımlayıcı özelliği bu değil elbette. Yalın gövdeli, kısa bacaklı ve küçük kafalı ince kedilerdir. Kedi türleri arasında en uzun kulaklara sahiptirler. Yaban hayat uzmanları kulaklarımız serval kedilerinin kulak vücut oranına göre olsaydı yemek tabakları kadar büyük olacağını söylüyorlar. Büyük kulakları bu kedilerin son derece iyi avcı olmalarının nedenlerinden biri olabilir. Sıradan kediler 5 veya 6 denemede bir av yakalarken bir serval tüm girişimlerinin yaklaşık yarısını öldürür. Serval tüm kedilerin en yetenekli avcısıdır ve muhtemelen en tatlısıdır. Yetişkinleri de güzeldir. Ancak yavru servaller yadsınamaz bir zerafete sahiptir. Bu egzotik yavru kediler kalplerinizi yaralayan bir şıklığa ve sevimliliğe sahipler. Keseli sansar. Keseli kediler isimleri kadar sevimli ve güzel görünen Avustralya memelileridir. Ancak bu sevimli pembe burunları ve yumuşak tüylerinin sizi aldatmasına izin vermeyin. Kedilerle çok alakaları yoktur. Genellikle 125 cm uzunluğa kadar büyürler ve şu anda anakarada kalan en büyük karasal etoburdur. Keseli kediler genellikle kışın ürerler ve görüp görebileceğiniz en sevimli küçük etoburları doğururlar. Yavrular hayatlarının ilk birkaç haftasını bir kese içinde geçirirler. Evet, bu süreçte tam da düşündüğünüz kadar sevimli görünürler. Keseli kediler fırsatçı etoburlardır. Bu et olduğu sürece her şey yiyecekleri anlamına gelir. Orta boy kuşları ve sıçan gibi memelileri bile avlayıp öldürebilirler. Biraz vahşi olsalar da yavruları şüphesiz dünyanın en tatlı yavru hayvanlarından biridir. Kum kedisi. Kum kedileri inanılmaz derecede sevimlidir. Kuzeydoğu Afrika, Orta ve Güneybatı Asya'ya özgü hayvanlardır. Kalın kürkleri onları soğuk, sıcak ve kumdan korur. Genellikle yalnız hayvanlardır ve 4 tane yavru doğururlar. Ayak tabanlarını kaplayan tüyleri, ayak tabanlarını çöllerdeki aşırı sıcak ve soğuğa karşı yalıtır. Nadiren ayak izi bırakırlar ve onları takip etmek neredeyse imkansızdır. Ek olarak üzerlerine ışık parladığında çömelmeyi ve gözlerini indirmeyi öğrenmişlerdir. Yani gözlerinin karanlıkta geri yansıması da imkansızdır. Pek büyük değillerdir. Sadece 3 kilo ağırlığındadırlar. Yavruları kesinlikle dünyanın en tatlı yaratıklarıdır. Ama sakın onları sevebileceğinizi düşünmeyin. Anneleri son derece korumacıdır ve yavrularına dokunmaya çalışırsanız saldırabilir. Bu minik kedi yavruları günde 12 gram kilo alır. 14. gün gözleri açılmaya başlar ve 21. günde yürümeye başlarlar. 5 haftalık olunca katı yiyecekler yemeye başlarlar. Aylar içinde yetişkin kedilere dönüşürler. Çöl tilkisi.
Bir çöl tilkisi kesinlikle sevimlidir. Ancak kesinlikle yavru bir çöl tilkisi kadar sevimli değildir. Evet, iki yaş grubu arasındaki sevimlilik farkı gerçekten çok fazladır. Ebeveynlerin aksine yeni doğan çöl tilkileri çoğu çöl tilkisinde olmayan özel yarasa kulaklarına sahiptir. Ancak bu durum geçicidir. Yavrular büyüdükçe kulakları düzleşmeye ve şekillenmeye başlayacaktır. Yavru tilkilerin böyle kulaklarının olmasının önemli bir sebebi vardır. Bu tilkiler tilki türlerinin en küçüğüdür ve kurak Afrika çölüne özgüdür. Bu güneşin altında serin kalmak için normal vücut ısısından daha fazlasını atmaları gerektiği anlamına gelir. Ekstra büyük kulaklar bunu yapmalarına yardımcı olur. Çöl tilkilerinin de diğer tilkiler gibi av avlaması gerekir. İşte büyük kulaklar burada da devreye giriyor. Kulaklarının yardımıyla küçük hayvanları çok daha kolay avlayabilirler. Bu bir çöl tilkisinin evcil hayvan olarak sahiplenilecek güvenli bir hayvan olmadığı anlamına gelir. Ancak güzel yaratıklar olduklarını da inkar edemezsiniz. Panda. Pandalar hepimizin bildiği sevimli yaratıklardır. Yetişkinleri boyut itibariyle biraz ürkütücü olabilse de yavru pandaların insanlar üzerindeki etkisi kesinlikle yetişkinlerine kıyasla çok farklıdır. Yavru pandalar pek çok yönden yürümeyi yeni öğrenmeye başlamış tüylü çocuklar gibidir. Tıpkı insan bebekler gibi panda yavruları da olağanüstü derecede sevimliler. Yavru pandalar doğumda gülünç derecede küçüktür ve yalnızca yaklaşık 100 gram ağırlığındadır. Dişi pandalar genellikle aynı anda iki yavru doğurur. Ancak çoğu zaman yalnızca biri yetişkinliğe kadar hayatta kalır. Pandaların çiftleşme ayları Mayıs ayına kadar uzadığı için gebelik yaklaşık 5 aydır. Bebek pandalar genellikle Ağustos ayında doğarlar. Tüysüz, kör ve pembe doğarlar. Fakat büyüdükçe çok fazla kilo almaya başlarlar ve 5 ay içinde 50 kiloya kadar çıkabilirler. Bu yaşlardaki yavru pandalar hayatınızda görebileceğiniz en tatlı şeylerden biridir. Devam etmeden önce size küçük bir meydan okumamız var. Bu videoyu beğenir, kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız 25 yıl boyunca inanılmaz şanslı olacaksınız. Deneyin, gerçekten işe yarıyor. Gundi, tarak parmaklıgiller. İnsanlar genellikle kemirgenlerin sevimli olduğunu düşünmez ama Gundi de denilen tarak parmaklıgiller farklıdır. Gundi, Kuzey Afrika'nın kayalık çöl bölgelerinde bulunan küçük bir kemirgendir. Onlara tarak parmaklıgiller denmesinin sebebi arka ayaklarının orta parmaklarında tarak benzeri kıllar bulunmasıdır. Dişi gundiler genellikle 2 aylık bir gebelik döneminden sonra 2 yavru gundi doğurur ve yavrular genellikle 4 hafta içinde sütten kesilir. Çünkü kuru ortamdan dolayı dişi gundi çok fazla süt üretemez. Bu küçük tüylü yaratıklar normal kemirgenler kadar küçüktür. Genellikle 18 santim uzunluğa kadar büyürler ve büyük gözleri, yumuşak kürkleri ve kısa bacakları vardır. Çok tatlı görünüyorlar, değil mi?
Minyatür eşek. Peki o zaman hangi hayvan yavrusu en sevimlisidir? Bu hileli bir soru. Bütün yavru hayvanlar sevimlidir. Ancak minyatür yavru eşekler farklı bir sınıftandır. Peki minyatür eşek nedir? Minyatür eşek bir tür Akdeniz eşeğidir. Minyatür eşek genellikle normal bir eşeğin yarısı kadardır. Ancak çekiciliği iki katıdır. Yavru minyatür eşekler tüylü ve sevimlidir. İster beyaz ister siyah renkte olsun. Bu küçük hayvanlar kalbinizde kesinlikle yer edinmeyi başarır. Bugünkü videomuz burada sona eriyor. Bu videoyu beğendiyseniz beğen düğmesine tıklayın ve abone olun. Kanalımızdaki diğer muhteşem videolara da bir göz